Hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim köfteli patates dizmesi. Tabii ki ana yemek. En çok ana yemek tarifi paylaşan e, bence kanallardan bir tanesiyim. Elimden geldiğince böyle ana yemek tarifleri paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü biz ev hanımlarının en çok ihtiyacı olan akşama ne yapsam maalesef çok zor. Ne yapışsam, ne pişirsem hepimiz dert ediyoruz. Ben de yirmi bir yıllık ev hanımı olarak bunun zorluğunu bildiğim için elimden geldiğince böyle evimizdeki malzemelerle sizlere çok güzel ana yemekler hazırlamaya çalışıyorum. iki tane orta boy patlıcan, dört tane orta boydan küçük patates. Benim patateslerim oldukça küçük olduğu için bu şekilde. iki tane şöyle kabak kullanacağım. İlk önce patlıcanları soyayım, tuzlu suya bırakayım. Ondan sonra ben köfteyi falan hazırlayayım. O yüzden ilk önce patlıcanla başladım. Çok aşırı derecede kalın da değil, çok ince de değil. Kızartmayacağımız için ama kızartma lezzetinde olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Eğer yemeğinize çok fazlasıyla su katarsanız böyle haşlama gibi olur. O yüzden az suyla yapacağız. Daha lezzetli oluyor. Patlıcanı da gayet güzelmiş. Çok aşırı derecede kalın da değil, ince de değil. Doğruyorum. Böyle bir tabağın içerisine alayım. Ben bunu arka tarafa götüreyim. Tuzlu suda güzelce beklesin. Köfteyi yapmaya başlamadan şu sebzelerimi de elimin altındayken doğrayayım. Hemen kabağı da aynı şekilde, patatesi de ben şöyle elimle doğrasam daha rahat doğrayacağım. Tamamdır. Şimdi bunları da kaldırayım bir tabağın içine. Hemen köftemi yapmaya başlayacağım. Köfteyi hazırlamak için şöyle bir üç yüz üç yüz elli gram arası yarı yağlı dana kıymayı önüme alıyorum. Bir adet yumurta. Normal yaptığınız köfteyi aynı şekilde yapabilirsiniz. Yarım su bardağından biraz daha fazla galeta unu ya da ekmek için kullanabilirsiniz. Birer çay kaşığı dolusu tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve pul biber. Bir tutam şöyle maydanoz. Bir adet kuru soğanı rendenin şöyle geniş yeriyle de rendeleyebilirsiniz. Çok aşırı iri olmasın. Hemen şu küçük yeriyle de bir adet büyüklerinden sarımsağı rendeliyorum.
Artık köftemi güzelce şöyle bir iki üç dakika boyunca yoğuruyorum. Yoğurdukça daha lezzetli olacaktır köfteniz. Çünkü bütün baharatlar, tuz birbirine geçecek, soğan ve daha lezzetli köfte çıkacak ortaya. Köfteyi yoğurduktan sonra yanıma bir miktar sıvı yağ aldım. Elimi şöyle hafif bat-, batırıp yağlıyorum. Hemen bir servis tabağı da alayım. Köfteyi çok kalın yapmıyoruz. Şöyle çevirip biraz bastırıyorum. Bu şekilde hazırlayacağım. Zamanınız varsa biraz köftenizi dinlendirebilirsiniz. Çok kalın yaparsanız zaten toplanıyor pişerken. Bu sefer küçücük kalır. O yüzden birazcık hafif inceltin ki toplandığında tam kıvamında olsun. Çok aşırı da büyük yapmıyorum. Böyle patatese, kabağa yakın olsun. Şimdi köfteleri aynı şekilde ben yapıp bitireyim. Köfteleri tamamladım. Hemen yanıma alıyorum. Bir tane patlıcan, bir tane patates, şöyle bir tane de kabağı alıyorum. Hemen arasına bir tane de köfte. Tekrar patlıcan. Hatta aralara böyle biraz arada fazladan patlıcan falan koyabilirsiniz. Köfteniz çünkü yetmeyebilir. Ve köfteleri küçük küçük yapın. Bu şekilde sırasıyla diziyorum. Böyle çok aşırı derecede de sıkıştırmaya gerek yok. Bu şekilde üst üste koyuyorum. Bir köfte. Döne döne diziyorum bu şekilde. İsterseniz de bu şekilde elinizde değil böyle dizin. Fark etmez. Böyle dizip bitireyim.
Elimin ayarı süper. Tam böyle doldurdum. Arzu ederseniz de şu orta kısma böyle biber, domates koyabilirsiniz. Ee, böyle servis ederken çok güzel oluyor. Şimdi üzerine salçalı bir sos hazırlayalım ocakta. Bir taşım kaynatıp üzerine dökelim. Uygun bir tavanın içerisinde güzelce bir sos hazırlayacağım. Muhakkak bu yemeğin sosunu bu şekilde hazırlayın arkadaşlar. Ee, çok daha lezzetli oluyor. Böyle kızartma lezzetini yakalamak için bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Çok aşırı yağlı bir yemek olmayacak. Hepsi için sadece yarım çay bardağı yağ yeterli. Dolu dolu şöyle bir yemek kaşığı domates salçası. Biraz salçayı şöyle yağın içinde dağıtayım. Zaten su ilave ettiğimizde salça çok güzel dağılacak. Arzu ederseniz domates de rendeleyebilirsiniz. Bir adet sarımsağı rendeledim. Onu da ilave ediyorum. Özellikle patlıcanlı yemeklere sarımsak olmazsa olmaz biliyorsunuz. Çok yakışıyor. Biraz karabiber, çok az şöyle hemen hemen yarım çay kaşığı yeterli. Bir çay kaşığı kadar toz biber, bir çay kaşığı kadar pul biber ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı dolusu da kekik. Şimdi bunları güzel bir kavurayım. Birazcık içine su ilave edeceğim. Yeterince kavurduktan sonra bir su bardağı su ilave edip şöyle suyla birlikte bir taşım kaynatıyorum. Bir çay kaşığı dolusu tuzu da ilave edip sebzelere, çünkü hiç tuz falan katmadık. Tamamdır. Şimdi götürüp yemeğin üzerine dökeyim. Hazırladığım sosu şöyle hafif hafif üzerine doğru gezdiriyorum. Her yerine gelecek şekilde. Şöyle biraz suyla çarkalayıp tekrar döküyorum. Üzerine yağlı kağıdı ıslattım. Şöyle seriyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında üzeri kapalı bir şekilde otuz dakika boyunca pişiriyorum. Daha sonrasında üzerindekini çıkarıp bir on beş dakikada üzerini kızartıyorum. Sizler de fırın ayarınıza göre dikkatlice pişirin. Çok iki yüz derece yüksek olursa yüz doksanda pişirin. Böyle aşırı derecede kızartıp atmayın. Şimdi fırına götüreyim. Dikkatlice pişireyim. Yemeği fırından çıkardım. Çok da güzel pişti. Tam elli dakikada pişti arkadaşlar. Pişmediğini falan düşünmeyin. Hepsi ayrı ayrı çok güzel pişti. otuz dakika, otuz beş dakika kadar üzeri kapalı. Sonrasında da üzerini açtım. Güzelce köfteleri, patlıcanları kızarttım. Şimdi servis tabağını alayım ve videomu bitireyim. Muhakkak bu güzel lezzetli yemeği denemelisiniz. Bildiğiniz kızartma lezzetinde oldu. Suyu falan da tam kararında.
Şöyle birazcık da suyundan üzerine doğru gezdireceğim. Yanına da bir pilav çorbayla harika olur. Birden ona kadar bu güzel yemek için puanlarınızı bekliyorum. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.